İstanbul'da bir belediye farklı bir sosyal proje geliştirdi. Anadolu'nun tüm zenginliğini temsil eden yaşlıların anılarını kayıt altına aldı. Ailemizin çınarları bu deneyimlerini gençlerle de paylaştı.
Atatürk öldüğü zaman ben bir yaşındaymışım.
Ömür dediğin nedir ki? Göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Gençlik gider, geride deneyim ve bilgelik kalır.
Başkanın duasını alıyor.
Çekmeköy Belediyesi geçmiş kuşakların tecrübelerini günümüze taşımak, gençleri bilinçlendirmek için Ailemizin Çınarları adlı bir projeye imza attı. İlçede yaşı 65'in üzerinde olanları tek tek belirledi, onların anılarını, fotoğraflarını kayıt altına aldı. Böylece ortaya paha biçilmez bir arşiv çıktı.
69'da evi yaptım buraya. 70'te çocuklarımı getirdim.
Yaşlı Çınarlar daha sonra Çekmeköy'de yaşayan gençlerle buluştu. Turgut Özal Kültür Merkezi'nde düzenlenen törende Belediye Başkanı Ahmet Poyraz, Çekmeköy'ün çınarlarına hediyeler sundu.
Ayşe anne buraya bakıyoruz.
Geçmişimizin belleğine sahip olan bu koca çınarlar belgesel boyunca sadece anılarını değil, Türkiye'nin yakın tarihini anlatıyorlardı aslında. Kiminin çocukluğu Cumhuriyet'in ilk yıllarına denk gelirken kimi yaşını Atatürk'ün ölümüne göre hesaplıyordu.
Şu anda 75 yaşındayım. Atatürk öldüğü zaman ben bir yaşındaymışım.
Yaşlıların birer hayat dersi niteliğindeki anıları kimi zaman salondakileri gülümsetirken kimi zaman da ağlattı.
Bizle normal çakallar. Akşam olurdu.